Merhabalar. 2023 yılının 5. kitap açılışıyla sizlerleyiz. Yine Kitapyurdu'ndan aldım. Bu ara kitap fiyatları artacak diye 200'e yakın kitap aldım. Bakalım bu seride neler almışım. Şöyle açalım. Kitapyurdu'nun kartonu biraz ince oluyor. İçinde ne kadar streçle sarılmış olsa da biraz kartonun basit olduğunu söyleyebiliriz. Yine şiir kitapları aldım. Bakalım neler almışım. Şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Arkadaşlar merhaba. Aldığım kitaplarla başlayalım. Birinci kitabımız Fatih Aygören imzalı Aykırı. Fatih'i tanıyorum. Yani sosyal medyadan tanıdığım bir arkadaşımız. Yazdıklarının iyi olacağı kanaatindeyim. O nedenle kitabını sipariş verdim. Kitabın arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Yalnız yaşar insan. Sahildeki kumlar gibi. Sırt sırta ama birbirinden bir haber. Kıyıya vuran dalgalar götürür birkaçını. Geriye kalanlar bir haber. Sanıyorum burada bir haber demek istemiş. Bunu okuyunca anlayacağız. Birinci kitabımız Fatih'in kitabı oldu. Arkadaşlar bu ara dergah yayınlarından çok sayıda kitap aldım. İkinci kitabımız Hasan Bozdaş imzalı İnsanın Madde Olmayan Kısmı adlı şiir kitabıdır. Dergah son zamanlarda güzel şiir kitapları basmaya başladı. Ben de bu fırsatı kaçırmayayım, hemen aldım. Bakalım Hasan Boztaş'ın kitabının arka kapağında ne yazıyor? Neden ölmemem gerektiği hakkında bir şeyler düşünüyorum. Bir böğürtleni paylaşmak bir bebekle, bir çiçeği tanıtmak ve bak burası okyanus, karşısı uzak. İnsan ölümünü ararken daha geç yaşlanıyor. Marrakeş'te büyücü kadınların duasını aldım. Biraz enfiye aldım. Evimize cin gelirse birlikte koklarız. Majorelle'nin mavisinden bir gül kopardım. Bir gece sahrada dolaştım. Ölüm yaşamaktadır. Akdeniz iklimi iyi bir fikir. Ölünün gözleri için zeytin veriyorlar. Gözleri görmeyen türbedar veriyorlar ve yanına döşek seriyor. Ölünce uyanıyorum, türbedar uyuyor. Fez'de hangi sokakta evim unutuyorum. Kapımıza portakal ağacı dikmek mühim. Bir Ortodoks ilahisi iyi geliyor. İçinde şirk geçmiyor. Biraz büyü iyi geliyor. Demokrasi bile iyileşiyor. Bakalım son derece alışılmamış bağdaştırmaların olduğunu gördüm ilk etapta. Hasan Bey ne demiş? Şimdi üçüncü kitabımız yine dergah yayınlarından Çetin Alpakut İmzalı Yazdı Kış adlı şiir kitabı. İnce bir şiir kitabı. Yani bir saatte falan okunabilecek düzeyde bir kitap. Arka kapağındaki şiir şu şekilde. Siz bilmezsiniz, ben de bilmiyorum. Kaç kere çalınca kalbin açıldığını. Üzüm de bilmiyordu düşmeden önce ölümünün sarhoşluk olduğunu diyor. Dördüncü kitabımız İbrahim Yolalan imzalı Köroğlu Geçmiyor mu Buralardan isimli güzel bir kitap. Kapağı biraz ilginç olmuş. Böyle bana eski daktiloları anımsattı. Oradaki gibi biraz okurken de zorlandım. Arka kapağında şöyle bir şiirden bölüm var. Orman sürüsü, münafık ordusu geçiyor. Önümüzden, ardımızdan, yanımızdan. Gam düşmüyor ekmeklerine, açlarına hiç. Hem koşarak iniyorlar hem tepelerden. İlginç olduğunu düşündüğüm kitaplardan biri. Önümüzdeki günlerde incelemesini de yapacağım. Beşinci kitabımız Ayşenur Biçer imzalı Alaska'da Bir Kayın adlı kitap. Bu da şiir kitabı. Yine dediğim gibi dergah 50 sayfa civarında şiir kitapları basıyor. Son yıllarda, son birkaç yıldır güzel de yapıyor. Yeni şairlere yol açıyor. Bu alanı canlandırıyor diyebiliriz. Şimdi arka kapaktaki şiirle devam edelim. Sonra hasar, sonra ket, sonrası hep geriye dönük. Islığı boldu yarenliğinin aynı rakımdan, gel gör ki saklanmış gövdemizde halkalarımız, yaşı anlaşılmıyor ağacın gövdesinde bir kesik açmadan. Sen de düşün akıbetini bu hasar tespitinin, kaç türlü son gerek, kaç türlü ölüm yaşamak için. Güzel olduğunu düşündürdü arkasındaki şiirle. Altıncı kitabımız Eda Fırat imzalı Ses Efekti. Yine ince bir kitap, yine dergah yayınları. Arka kapağındaki şiir şu şekilde. Şiir yazıyorum ilaç yazar gibi. Uzayıp kısalan günlere, senin barbarlığına. Her ayrılığa bir son, her kedere bir nar lekesi. Böylece eskimez bir aşk bırakıyorum avuçlarına. Güzel. Yani ilk kitabı sanıyorum Eda Hanım'ın. Önümüzdeki günlerde inceleyeceğim. Yedinci kitabımız Taner Sarıtaş imzalı Tedirgin Kanatlar. Taner üniversiteden arkadaşımdı. O birinci öğretimdeydi, ben ikinci öğretimdeydim. İyi bir şair olduğunu düşünüyorum. Gelecekte Türk Edebiyatı'nda şiir alanında adından sıklıkla bahsettirebilecek isimlerden biri. Tedirgin Kanatları 3 yıl önce okumuştum. Bununla ilgili de bir inceleme yazısı hazırladım. O yazıda bir sitede yayımlanmıştı. Yine kitabını aldım. Dergah yayınlarından kitap alırken Taner'in kitabından bugüne kadar 20 kadar aldım. Ve arkadaşlarıma hediye ediyorum. Bunu da bakalım hangi şanslı arkadaşıma hediye edeceğim. Yani izleyenlere değil, benim yanıma gelen diğer yüz yüze sosyal hayatta tanıdığım arkadaşlarımdan birine hediye edeceğim.
Arka kapağındaki şiirle devam edelim. Zamanını bekleyen kiraz ağaçları, duvarlara karşı al güller, tutan sabır. Bizi kurtaracak olan belki de budur. Bırak küllerle konuşup durmayı. Taner'in iyi bir kalemi var. Bakalım. 8. kitabımız Samet Atılgan imzalı Yer Çok ve Adımlarımız adlı şiir kitabı. Yine Dergah'ın şiir kitaplarından biri. Arka kapağındaki şiirle devam edelim. Zamansız hezimetler, çirkin duranla savaş, dünya hali ve temyiz, panik atak ve telaş. Eksik olmanın büyük hayretidir diyorum. Tasarıya ütopik bir tasma veriyorum. Suyunla iniyorum yeryüzüne yeniden. 9. kitabımız Cengizhan Sevinç imzalı Üstelik Sarışın. İsmi dikkat çekici fakat kapağı daha farklı olabilirdi diye düşündüm ilk etapta. Arka kapağındaki şiirle devam edelim. Aşkmış elleri, minicik parmakları, saçları yüzüne düşen kıvırcık hareler gibi. Üstelik sarışın bile değil. Aşkmış ama adı. Aşkmış, onu bildim, kucak açtım, göğsüm indi. Özgürlüğünü kazanmış yabani hayvanlar gibi. 10. kitabımız Alper Gencer imzalı Ah, Bir Toplu Şiirler kitabı 2001 ile 2011 yılları arasındaki şiirler yer alıyor. Şöyle göstereyim, biraz daha hacimli de bir kitap. Toplam 426 sayfaymış. Önümüzdeki günlerde okuyacağım. Alper Gencer ismini merak ediyorum. Şiir düzeyinde biliyordum ama kitap düzeyinde ilk defa okuyacağım. Arka kapağında güzel bir şiir yer alıyor. Onunla devam edelim. Sen şimdi sabrımın taşını yuvarlarsın. Gizime bir ilmek daha atarım ben. Böylece bir kakül iner o çıplak alına. Alın o ki saçtan kırışmaz zerresi. Kırışır seni beklemekle geçen zaman, belki hiç gelmezsin. Sen şimdi sabrımın taşını yuvarlarsın. Bir yeti değil mi aradığımız ortak? Yangınlarla alışma, eğimler seni bilsin. İlk tılsıma vurulmuşuz seninle ikimiz. Yağmura şaşıyorum hala bak, senelerdir yağıyor halbuki. Alper Gencer'in Ah, Garibin, Mestane, Şaha Kalkan Gemiler ve Ölmek gibi Sevmek adlarıyla yayımlanan şiir kitapları bu kez tek bir ciltte okuyucuya sunuluyor denilmiş arka kapakta. 11. kitabımız Levent Dalar imzalı Adem'in Yolculuğu. Toplu şiirler alt başlığıyla verilmiş. Yalnız kitabın adındaki Adem, normalde Adem üzerinde düzeltme işareti olması gerekir. Şiir kitabını okuduktan sonra bunun doğru mu yanlış mı yazıldığına daha iyi karar verebiliriz. Yine Dergah Yayınlarından bir kitap. Arka kapağındaki şiirle devam edelim. Sizden mi duymuştum yoksa yalnız ellerinizin sesi mi? Şöyle bir şeydi. Kan yukarı çeker seni, sen aşağı inmelisin. Evvela çölü geç. Çölün bir yerinde gizli. Kumların altında Bir hazine gizli la. Güzel. Levent Dalar'ı da şiir düzeyinde biliyordum. Yine kitap düzeyinde okuyacağım. 12. kitabımız Kemalettin Kamu imzalı Gurbet Benim İçimde adlı toplu şiirler kitabı. Kemalettin Kamu'yu biliyordum. Yine şiir düzeyinde biliyordum yalnız. Kitap düzeyinde bildiğim biri değildi. Çocukken kitaplarını okumuştum ama özellikle belli bir yaştan sonra, ben 15 yaştan önce okuduğum kitapları çok okumuş gibi saymıyorum. O yüzden yenilerini daha iyi yayın evlerinden okumaya çalışıyorum. Kitabın arka kapağındaki şiirle devam edelim. Bekçisiyim bu serin ve siyah gecelerin, gurbetten daha derin bir yara var içimde. Korku bilmez ölümden, her gün yeniden ölen bir bade gibi neden biteyim bir içimde. Ne sevgilim ne emelim, soluk bir karanfilim. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde. Son derece etkili mısraların olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde inceleyeceğim bunu da. 13. kitabımız Alper Gencer imzalı Şarkısızın Şarkısı. 2012 ile 2017 yılları arasındaki şiirler toplu bir şekilde veriliyor. Alper Gencer'in diğer kitabını da almıştım. Bu birincisiydi, bu da ikincisi. Şimdi arka kapağındaki yazıyla devam edelim. Çıkmayan bir şarkı duruyor dudaklarında. Sözler ezberinde, notalar kapmışlar yerlerini. Ah, azıcık da ses olaydı derdinin boğazında. Sevgilim, sessizlik tartısız bir mukaveledir. Kelimeler tükendikleri yeri kendilerine gebe bırakırlar. Hiçbir şey konuşmasan bir sabahın ayazında üşümekle sarılmak bir hırkada anlaşırlar. Bu sıra yapraklar rüzgarı uyutur, oh mışıl mışıl uyusun. Gece olduysa göğü bulalım, kurda ayı gösterin, içimdesin ulusun, diyor Alper Gencer. 14. kitabımız Ömer Bedrettin Uşaklı imzalı Yayla Dumanı adlı şiir kitabıdır. Kitabın arka kapağındaki şiirle devam edelim. İçinde saklayarak yaşmaklı bir dilberi, gönlüm o şen günleri yalnız anıyor şimdi. Dağların hasretiyle içim yanıyor şimdi. Ah o yayla hayatı, ah o köy alemleri, diyor Ömer Bedrettin Uşaklı. 15. kitabımız Zeynep Arkan imzalı İkrar. İkrar'ın arka kapağında Zeynep Arkan diyor ki, aramızda göğe kaldırılmış bütün duvarlar, ağırdan almalar, güzel havaların pusu, rayları yolundan çıkaran sözün kudreti bitti. Biten bir çarpışmanın bütün gerekçeleri ardımızda kalacak, aramızda dağılan, ukde büyüten, keklik gibi çoğalacak acanım, keskin nişancı elinde can verme arzusu.
Zeynep Arkan'ı da yine biliyorum. Kitap düzeyinde de okuyacağım. Yine Zeynep Arkan'dan bir kitap daha aldım. Bu da 16. kitabımız. Orada Merhamet Varmış adlı bir şiir kitabı. Çok ince de bir kitap, 64 sayfa. Arka kapağı şu şekilde. Can yoldaşım dedim ya, bu sükunet, bu huzur. Genzime takılıyor seninle konuşunca. Parçalanmış kamyonlar, canhıraş bir kavga yok. Çıldırmış sirenler yok. Herkeste delice bir neşe. Her yerde ve her şeyde bilmemenin sevinci. Son derece güzel şiirler olduğunu düşünüyorum. 16. kitabımız yine Levent Dalar imzalı Adem'in Duaları. Daha önce bir kitap daha almıştım. Şuradaydı Adem'in Yolculuğu. Sonra Adem'in Duaları, sonra Adem'in Kardeşleri. Bu siparişi biraz Levent Dalar aldık. Adem'in Duaları'nın arka kapağında şöyle diyor Sayın Dalar. Ben derim ki efendim, insan kendi mezar taşını kendisi yazmalı. Eni konu sabırla, en güzel şekilde rüya sanmıştı uyandı, şimdi burada bu çukurun içinde diyor. Kapağında çok güzel olduğunu gördüm, sizlere de göstereyim. 17. kitabımız yine Levent Dalar imzalı Adem'in Kardeşleri. Yine şiir kitabı. Bakalım arka kapağında ne demiş Sayın Dalar. Sizin gözleriniz ne kadar iri, pençeleriniz, dişleriniz. Kurt da sizsiniz, avcı da sizden biri. Ben görünmezim. Açabilseydim ne kadar genişti kanatlarım, renkli. Erken ölen bir tırtıl, şarkısı fısıltı gibi. Bakın işte yine gülümsüyor bir zenci. Önümüzdeki günlerde inceleyeceğim tabii. 18. kitabımız İbrahim Yolalan imzalı Teslim adlı şiir kitabı. Ucu biraz bükülmüş, bu beni üzer. Bakalım arka kapakta ne diyor İbrahim Bey? Hangi kelimeye güvenip koyduysam göğü cebime, onunla öylece koşarak çıkıyorum gölgelikten. Ey şarkılara sığmayan güz kuşu, ey bitimsiz dünya, eksik mor, hançer kapının arkasında seyyaleden kopan rüzgara tutunmuş, sakın unutma. 19. kitabımız Ayşe Adem imzalı Kuşa Benzeme Oyunu adlı şiir kitabı. Bu da yine ince şiir kitaplarından biri. Dergah iyi ki böyle bir hizmette bulunuyor diyelim. Kuşa Benzeme Oyununun arka kapağındaki şiirle devam edelim. Sevgilim, hiç bilmesen de kanının o en deliliğinde göğü hangi renkte ezberlediysen o renkte yetiştirmeye çalışırsın bir kalbe. Son derece sözcüklerle oynanarak kaleme alınmış şiirler olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde inceleyeceğim.
20. kitabımız Sunay Akın imzalı Antik Acılar adlı şiir kitabı. Kapağı benim dikkatimi çekmişti alırken. İçerisinde güzel şiirler olduğunu düşünüyorum. Arka kapağındaki yazı ve küçük bir şiirle devam edelim. Sunay Akın'ın yazdığı tüm şiir değiştirilmezse, yani aynı şairde değiştirilmezse tıkanmaya yazgılı bir tür. Ama onda tıkanmıyor. Şiirleri çoğaldıkça bende bir şaşırma duygusu yaratıyor. Bu da onun başka bir erdemi elbet. Her gün düşünüyorum yarın ne yapacak, ne diyecek diye. Cemal Süreya. Cemal Süreya'nın arka kapak yazısı dikkatimi çekti. Şimdi küçük bir şiirle devam edelim. Bilerek mi yanına almadın giderken başının yastıkta bıraktığı çukuru? Evet arkadaşlar, bu siparişimizde toplam 20 kitap aldım. Dergah Yayınları büyük bir kısmı, 2 kitap farklı yayın evinden. Biri Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, Antik Acılar, Sunay Akın. Diğeri de Fatih Aygören'in kitabı. O da farklı bir yayın evinden. Geri kalanın tamamı dergah. Burada tamamı şiir kitabı diyebiliriz. Fatih'in kitabı şiir artı deneme gibi duruyor. O yüzden onu önümüzdeki günlerde okuyacağım zaten. Okuduğumda göreceğiz. Şu şekilde de toplu bir biçimde de size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar toplam 20 kitap. Önümüzdeki günlerde okuyacağım. O zaman ne diyelim? Her zaman söylediğimiz gibi kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.